Biriniz. The next train service to Gebze is arriving at platform two, gate five. Train is now landing at platform. Dear passengers, please give priority to landing passengers.
Inospark programı için yola çıktık. Sabah saat erken saatler. Şu an saat sekiz. Ee, ben saat altı buçukta kalktım. Son bir Marmaray seferiyle birlikte Inospark'ta olacağız. Sabancı Üniversitesi kampüsüne gitmek üzere de Marmaray çıkışında bizi servisler bekliyor. Evet, selamlar. Şu an Sabancı Üniversitesi'ndeyiz. Üniversite içinde yürüyorum. Etkinliğin yapılacağı alana doğru ilerlemekteyim. Bir göletimiz var şu an. Oraya geçtikten sonra etkinliğin yapıldığı alana ulaşmış olacağım. Birazdan şimdi detaylı olarak göstereceğim ama üniversite zaten çok büyük. Şimdi biraz daha detayları gösteriyorum. Muhtemelen programa katılacak öğrenciler takip ediyorlar aynı alanı. Şimdi kazlara doğru gidiyoruz. Umarım ses iyi geliyordur. Biraz rüzgar var. Ee, sesin patlamasından korkuyorum açıkçası. Evet, burada kazları, ördekleri görmeye başladık. Evet, kazları görüyoruz. Bir an saldıracak diye korktum çünkü bir hareket yaptı böyle "Ka" diye ama e, boş geçti <laughs> Allah'tan. Şimdi buradan devam ediyoruz. Burada da martılar var. E, gölün tamamını görebiliyor olacağız. E, burayla birlikte de aslında olması gereken alana geliyor olacağım. Burası da göl. Ve martılar. Yalnız gölde hafiften bir bok kokusu <laughs> yok değil yani, biraz arıtmamı karışıyor, ne oluyor ne bileyim, bir koku var, kanalizasyon kokusu gibi.
Biraz soğuk. O yüzden daha fazla kayıt almayacağım ve etkinlik alanına geçiyorum. Inospark Açık İnovasyon Kampı, Cyber Security, Fintech ve Legal Tech üzerine fikirlerin nasıl işe dönüşeceğini burada göreceğiz. Marmara Teknokent, Sabancı Üniversitesi Inovent, Akbank LAB ve Kavlak Hukuk Bürosu'nun katkılarıyla bu program hazırlanıyor. Ve Sabancı Üniversitesi SUCool Startup Company Lig'de de fiziki olarak gerçekleşiyor. Ee, üstüme şey düştü, bayrak düştü. Çok enteresan bir şekilde göğsüme vurdu ama yani gözümü sıyırıp vurdu diyebilirim. Saçmalık.
Almayı tercih etmeyi ayrı bir konu. Bence alması gerektiğini konuşmalıyız. Yani
Hmm. Tam burada gerçekleşiyor olacak.
Bu arada arayışımız yok derken mesela bir satışçının, finansçının da takımdaki önemini es geçmeyin. Gerçekten şunu da çok görüyoruz. Mesela süper beş yazılımcı bir araya gelmiş. Harika cybertech ürünleri geliştirmişler. Ama diyorlar ki biz satışı hiç bilmiyorduk. Süper ürünlerimiz vardı, satamadık. Bu gerçekten oluyor. Ee, <laughs> sonrasında düşünün, e, ekibe e, farklı becerilerde insanları da katmaya çalışmanızı tavsiye ederim.
E-mail adresi veriyorlar. İşte bu mesela tipik bir M V P, M V P çok basit. Tamam mı? Ve yüzlerce e-mail geliyor. O kadar çok talep geliyor ki yani zaten üç kişilik yerleri var. Ve o üç kişilik yer için e, onlarca e, e-mail alıyorlar. İşte böyle bir şey. Ya da DoorDash örneğini verebilirim. DoorDash de şu andaki yani bizim Getir tarzı bir e, şey e, firma Amerika'da kuruluyor ve Stanford'daki
Evet, şimdi Alperen ve Gonca ile birlikteyiz. Inospark Açık İnovasyon Programı'nda ilk günün son eğitimine giriyoruz. Ee, bu eğitimle birlikte aslında günün nasıl geçtiğini sormak istiyorum. Sizce nasıldı ilk gün? Girişimler potansiyel vaat ediyor mu?
Girişimler potansiyel vaat ediyor. Tabii ki e, doğrudan girişimler var. Fikir sahibi bireysel katılımcılar var. Burada kendi ekiplerini oluşturan. E, çoğu kanuna aykırı iş yapmak isteyenler var. Ama onlara tabii yardımcı oluyoruz mentörlerimizle. Burada Şefik de bize çok yardımcı oldu. E, business model tarafında, diğer taraflarda. E, umut vaat ediyor. Buradan güzel fikirler, girişimler çıkacak gibi.
Gonca, peki bir avukat olarak sen nasıl yorumlarsın?
Alperen biraz daha business taraftan muhtemelen baktı.
Evet.
Sen de biraz daha hukuk tarafından dinledin. Bir kısım arkadaşımız avukat, bir kısım arkadaşımız mühendis. Böyle farklı farklı ekipler var. Senin değerlendirmen nasıl?
Yani bu kadar çok legal tech başvurusu olduğunu görmek bayağı şok edici bence. Ama hepsinin aynı kar- kafa karışıklığı var. Yani o reklam yasağı kısmı bir. Herkes böyle avukatları bir portala toplamak istiyor. O fikir insanlara sanki hiç kimsenin aklına gelmemişçesine herkes burada onu söylemeye çalışıyor. Yani tabii ki kimseyi de kırmadan cevap vermeye çalışıyoruz falan ama yani genel olarak öyle. Benim en çok dikkatimi çeken şey bu oldu.
Yani ben biraz kırmaya da çalışıyorum. Sabit fikirlilerse eğer.
Evet.
Çünkü bazen işine fazla aşık oluyorlar ya da fikirlerine çok aşık oluyorlar.
Bir de herkes böyle heyecanlı bir şekilde yapay zekanın şusunu busunu yapacağız, şunu kullanacağız, bunu kullanacağız, onu da kullanacağız falan diye çok yüksekten uçuyor. Dedik biraz sakin. En basit şekliyle en ayağı yere basan şekilde anlatın. O zaman kolay olur.
Peki en favori iş fikri hangisiydi sizin için?
Bir tane açık bankacılık, yani open finance daha doğrusu. Bankacılık da değil, öyle bir fikir var. Yapabilirlerse çok güzel olacak da. Yapam yani bilmiyorum.
Legal tech fikri mi bu?
Yok, hayır.
Fintech fikri. Ee, benim ben fintechler ya da diğer şeyleri bilmiyorum ama benim favorim e, hukuki her türlü dokümanın ya da her türlü metnin e, Türkçeden İngilizce, Türkçeden farklı dillere ya da İngilizceden farklı dillere çevirisini kolaylaştıran, erişilebilir hale getiren e, bir dil modeli üretmek isteyen bir girişim var. Ayağı yere çok basan bir fikir bence.
Ben onlarla daha konuşmadım.
E, hani İngilizce gelen bir maili cevaplamak bile dert. King regards mı, kind regards mı? Yani King regards diyorduk biz. Yani kral saygılar duyuyorduk. E, o yüzden bu tür bir şey e, faydalı olabilir. E, benimkiler de onlar.
Ben biraz niş sevdiğim için e, kozmetik sektörüne odaklanıp oradaki uyumluluğu sağlayan, sağlamayı hedefleyen ve bunu biraz daha yapay zeka ile birleştirmeyi planlayan bir girişim vardı.
Hmm.
Onları beğendim. E, bence nişten daha güzel para, daha hızlı para kazanılabildiği için daha çok sev- seviyor olabilirim.
Yani o da ne kadar belliyse o kadar sağlam görünüyor çünkü.
Evet. E, en azından satabileceğin firmalar belli ve çok hızlı bir şekilde onlara gidip iş geliştirme yapabiliyorsun. O zaman arkadaşlara bol şanslar diliyoruz. Sizlere de teşekkür ederim.
Bol şans.
Sen diyorsun ki Web ikidekini ben bu markete göre belli bir skalaya oturtacağım ve bu skalada aldığı aslında puan Web üçte buna denk gelecek ve Web üçte bunun bir presence olmasa bile Web ikiden dolayı Web üç presence'ını buna denktir diye bankaya söyleyeceğim.
Evet. Evet. Evet, yani şöyle Web ikideki prezence'ını Web üçe taşıyabilecek, Web üçteki prezence'ını da Web ikiye taşıyabilecek. Yani böylelikle mesela adamın banka hesabında çok bir aktivitesi olmayabilir vesaire. Veya mesela Amerika'daki bankalar şey diyor. Adam mesela blockchain'den bir transfer geldi bu adama. E, blockchain'deki transferini bankaya aktardı. Eğer miktar dikkat çekici bir miktarsa banka direkt soruşturmaya koyabiliyor. Ya sen işte bu parayı nereden buldun, bu para sana nereden geldi vesaire. Orada çünkü daha ilerlemiş bu sektör ve adamlar hani on-chain tracing yapıyorlar. İşte bu para nereden geliyor? İşte Binance'in mesela e,
Burası
Kaynaklar diyelim. Bunlara da ortaklar diyelim. Aşağı yukarı böyle bir şey. Yani bir ya,
Var olan kaynağımız ve yatırımcılarımızın
iş modeli kanvası diye bir model var. Onu böyle basic halde çizmeye çalıştım. Şimdi bun, şunların her birinin içini doldurduğun zaman aslında fikir oturmuş olacak.
giderleri mi?
Sen söyle mesela şu an kim kimin için bir ürün geliştiriyorsun?
Şirketler ve bürolar için.
Biraz daha spesifik bir şey söyle.
Daha kolay tüketilebilir hale geliyor.
Evet Naci Bey, bugün nasıl geçti? Daha henüz gün bitmedi gerçi ama pizzaları bekliyoruz.
Evet, saat on.
Kolay ve globalde var mı ona bakalım.
Enerjimiz bir damla azalmadı. <laughs> Sabahın sekizinden beri o dolu dolu, boşluksuz bir program geçiriyoruz yani.
Vardır. Globalde online şey az.
Evet.
Bütün ekipler de şahane çalışıyor.
Yoruldular ama.
Biraz
Özellikle dışarıdan gelenler ve farklı şehirlerden gelenler biraz yoruldu.
şehir dışından gelenler, sabah çok erken gelenler var. Onlara hak veriyorum ama bugün burada şu an harika yani.
İki farklı şey olarak düşünüyorum. Birincisi sizin dediğiniz gibi daha pratik ve bizim şu an gösterebileceğimiz
Yarını güzel kapatmak için bence güzel bir
Yarın da
e, bu bir simülasyon bulup ve
fırsat bu gece.
kesinlikle öyle. Yarın üç yüz bin liralık bir nakit ödül dağıtacağız.
şeye bak mesela beş bin otuz yedi konulu ceza kanunu. Burada şimdi belirtilen hükümler var. Biz burada dava süresinde birebir basit bir soru.
Onu hak etmek için de bu gece biraz zorlanmaları gerekecek bazı ekiplerin
Mesela
Kesinlikle.
tabii ki.
şu suçu teşkil eder mi olabilir? Evet, hayır, o
Müzikleri var.
Müzik harika değil mi?
şeklinde bir soru. Üç kişi aynı anda bir soru.
Pizzaları olacak.
Şey yapanlar, e, kabul edilen.
Ve mentörleri var. Pizzalarımız geldi. Saat on ikiye yaklaşmış.
Önce kola alacağım.
Böyle bir kutu açılımı yapalım mı?
Kocaman.
Yatırımla beraber şöyle alabilirsin. Ya da ilk ödeyerek şöyle şöyle alabilirsin falan gibi.
Afiyet olsun. İki ay sonra mı mala sahip oluyor?
Yok hayır. Mesela yatırım yaparsam hani
Gizli bir şey konuşuyordunuz da suydunuz mu?
yok hayır. <laughs>
Gizli konuşmamız kayıt altında.
<laughs>
Mesela şöyle yatırım yaparsa işte altın alırsa mesela iki ay boyunca şu kadar kazanmayı bekliyor yatırım danışmanı tavsiyesine göre. O zaman iki ay sonra bunu alabilecek. Ama şu an mesela Buy Now Pay Later'la bir finansman altyapısıyla buna şu an sahip olup iki ay sonra ödemeye başlayıp sonra beş ayda da bu ödemeyi bitirebilir gibi bir tavsiye aslında.
Sabancı'nın etkinlikleri iyi oluyor ya. Biz yapalım arada onu. Ferhat Bey'e söyleyeyim. Çok sevdik. Pizzayı <laughs> etkinliği falan.
Saat yirmi dört yirmi iki, çift sıfır yirmi iki. İlk günü kapatıyoruz. Ee, herkes çok yoruldu. Alperen ve Gonca, gün değerlendirmeniz nasıl?
Yorucu.
Konuşulan girişim sayısı bin yüz kırk dört. Verilen tavsiye sayısı o civarlarda yine.
Değişen fikir sayısı?
Değişen fikir sayısı altı bin yedi yüz kırk
Vazgeçilen.
Ya da sabit kalan fikir sayısını koysak daha <laughs> sıfır.
iki. <laughs> Sıfır.
Hiçbiri sabit kalmadı.
Sıfır. Sabit kalan fikir sayısı yine. Z raporunu verelim.
Millet girip çıkıyor.
Ha, insanlar aralarda uyumaya başlamışlar.
Uyumuyoruz. Hala hayattayız. Buradayız. Sabaha kadar buradayız.
Uyursanız işinizi başkası yapar.
Evet, iki saat öndeyiz sizden.
Kopyalanır.
İki saati kaybedersen oyun oynarız. Direkt yaparız bunu.
Bugüne veda ediyoruz. İkinci gün için uyandık. Şimdi odamızdan çıktık ve kahvaltıya doğru gidiyoruz. Kapıyı tabii ki kapatıyoruz. Çünkü medeni insanlarız. Evet. Şimdi asansörle kahvaltı yapılacak alana ineceğim. Orada da biraz bir şeyler çekip sonrasında da etkinlik alanına geçeriz. Günaydın. Harika bir gün. Sabancı Üniversitesi içinde yürüyorum. Düne göre bu arada hava da çok iyi. Biraz yine esiyor tabii, burası dağ başı olduğu için. Ama e, en azından hava açık, güneşli ve güneşli alanlarda sıcak olduğunu söyleyebilirim. Dün gece arkadaşlar e, bire ikiye kadar çalıştılar, hatta birçoğu sabahladı da diyebilirim. Bugün çıkan işleri görmüş olacağız. Son bir tur üzerinden geçeceğiz. Geçtiğimiz işlerde bir ara elemeden geçiyor olacaklar. Sonrasında da öğleden sonra e, jüri gelecek ve final listesi üzerinden e, son startuplar seçilmiş olacak. Güzel işler var. E, yapabileceklerine inanıyorum. Umarım devam ederler, peşinden giderler. Birçoğu üniversite ikinci sınıf, üçüncü sınıf, bazıları hazırlık öğrencisi. E, bu erken yaşta yapmaları bence çok faydalı. Yaptıkları bu çalışmalarında ekmeklerini yerler ileride umarım diyorum.
Bu arada e, izleyen genç arkadaşlar varsa, özellikle üniversite öğrencisi, belki lise öğrencisi, bu yaşlarda girişimcilik üzerine kafa yormaya başlarlarsa, böyle bir ilgileri varsa, yani herkesin olmak zorunda değil, varsa onlar açısından, açısından çok kıymetli. En azından kağıt üstünde bu işlerin nasıl yürüdüğü, e, iş fikrinin e, nasıl bir business canvas'a dönüştüğü, bunun e, ilerleyen vadede nasıl bir ürüne dönüştüğünü üzerine e, çok fazla deneyim elde etme şansları olacak. Yani bu bir program ama e, böyle onlarca program var. Bence peşinden gitsinler. Konuşmayı aslında istediğim bir diğer konu da bu, bu tarz şeylerle alakalı. E, girişimcilik hep böyle Türkiye'de biraz şey gibi bir konu. E, hızlı yoldan parayı vurma gibi bir konu aslında değil. E, kurumsal bir kariyere de belli bir süre emek verdikten sonra size yine iyi getirileri olabiliyor maddi anlamda ya da manevi anlamda. Ama girişimcinin şöyle bir şansı var. Hızlı büyüme. İşi böyle sürekli çevikleştirme gibi e, artıları var. O yüzden böyle daha genç, enerjik arkadaşların e, bu, burada iş yapmaları bence bir avantaj. Çünkü e, daha uzun saat çalışman gerekiyor, daha fazla kafanı yorman gerekiyor, daha farklı problemlerle yüzleşiyor olman gerekiyor ve problemi çözmen gerekiyor. E, bunların detayında da tabii ki e, günün sonunda güzel bir finansal çıktı elde edebiliyorsunuz. E, bunun tabii ki şöyle martıları da çekeyim. Burada şu an takılmaklar. Manzara da bu arada bayağı güzel. Şimdi fotoğraf da çekeceğim burada. Ee, çok güzel bir yerdeyiz. Girişimcilik programlarıyla ilgili aktarmak istediğim aslında bunlar. Böyle e, açık fikir inovasyon yarışmalarına mutlaka katılın derim.
Olamıyorum.
Gel beraber tartışalım. Sen, sen şunu bir kontrol eder misin?
Evet.
Bizim esas misyonumuzu yazdım ben. En azından bunun üzerine oturtup hani altındaki slaytlar gelsin.
Bunu şey yapalım mı? Bunu direkt Canva üstüne yükleyelim. Canva üstünden paylaşalım direkt.
Olur. Olur. Ama bir okuyup önce slaytları şey yapalım da bir okusun insanlar.
Şunu
Arkadaşlar bol şans.
Çok teşekkürler.
teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederiz hocam.
Çok teşekkür.
Selamlar. Şu an Fatih ve Damla ile birlikteyiz.
Merhaba.
Nasıl geçiyor etkinlik?
Çok keyifli bir etkinlik. İki gün süren bu etkinlikte hem aslında farklı fikirleri öğrenebildik. Cyber Security, Fintech ve Legal Tech ile ilgili mentörler için de oldukça faydalı bir eğitimdi. Katılımcılar için muhteşem bir şans bence. Ee, iki gün boyunca çok farklı eğitimler de aldılar.
Mentörlerle e, fikir alışverişi yaptılar. Onlar için çok faydalı olduğunu düşünüyorum.
Yoruldunuz mu peki?
Biraz yorucuydu. Fikir sahipleri için çok daha yorucuydu mentörlere kıyasla. Ama çok keyifliydi.
Fatih, peki en beğendiğin iş fikri hangisiydi? Ben bunu alırım dediğin var mı?
Aslında çok fazla Legal Tech tarafında çok fazla girişim fikri duydum. Özellikle yaptırımlar veya mevzuatla ilgili güncel e, bilgilendirmeler yapan girişimler oldukça ilgi çekiciydi. Bunların da hayata geçirilmesi halinde hukuk piyasasında öne çıkan girişimler arasında olabileceğini düşünüyorum. E, çok keyifliydi etkinlik gerçekten. E, yorucu ama bir o kadar da keyifliydi. Şunu düşündüm, bir mentor olarak katıldım ama e, üniversite öğrencisi olsaydım burada gerçekten ekipler arasında yer almak çok isterdim. E, güzel bir fırsat herkes için.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Ben yazılım mühendisi olduğum için üniversite döneminde bu tarz etkinlikler vardı ama son bir iki senedir böyle aslında legal konularda ya da fintech konularında e, hackathonların olduğunu ya da fikir geliştirme seanslarının olduğunu görüyoruz. E, bunlar bence gençlere çok fazla fırsat açıyor. E, birçoğu henüz kurumsal iş tecrübesine sahip değiller. Peki e, öncelikle bir kurumsal iş tecrübesi sonra startup kurmayı mı önerirsiniz? Yoksa direkt üniversiteden çıkıp bir startup kurmak onlar için e, hayat e, kolaylaştırıcı olur mu?
Başlayabilirim. E, bence kurumsal iş tecrübesi e, hem işleri görebilmek, business öğrenebilmek anlamında hem de aslında ihtiyaçları, o sektördeki, o işteki ihtiyaçları saptayabilmek anlamında daha kıymetli demeyeyim. Önce bu tecrübeyi elde edip ardından da belki e, girişimci olarak ilerlemek daha faydalı ve daha kolay olabilir diye düşünüyorum.
Peki hiçbir tavsiyeniz var mıdır? E, bu tarz etkinliklere katılacak gençlere önden şöyle bir şeye bakın, şöyle bir hazırlık yapın. E, birçoğu muhtemelen hani ön hazırlıkları daha e, az ve zayıf geldiler. E, ki fikirlerden de görüyoruz bazıları gerçekten sıfır noktasına başladı. E, ön hazırlık noktasında bir tavsiyeniz var mıdır?
Bence sunum teknikleri açısından kendini geliştirmende fayda var. Çünkü e, bir şeyi ne kadar iyi anlatırsanız anlatın ya da planınız ne kadar iyi olursa olsun onu hikayeleştiremediğiniz zaman doğru bir şekilde ilgili muhataplara, bu jüri olabilir, dinleyiciler olabilir, doğru yöntemle aktaramadığınızda fikir biraz havada kalmış olabiliyor. Bu yüzden sunum tekniklerine ve hikaye anlatıcılığı kısmının e, önemli olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Selamlar.
Merhaba.
Nasıl geçiyor program?
Çok güzel geçiyor. Çok e, yaratıcı, üretici fikirler var. Özellikle ben tabii Legal Tech alanıyla daha çok ilgiliyim. E, katma değer sağlayacak, özellikle gelişmeye çok açık olan Legal Tech alanında fayda sağlayacak çok güzel fikirlerle karşılaştık. Onlarla sohbet etmek, e, paylaşımlarda bulunmak çok keyif verici.
Harika. Normal şartlarda bu tarz programlarda Legal Tech e, fikirlerini çok duymayız. Çok az gelir. Bu programda çoğunlukla Legal Tech var.
Evet.
Onun hakkında ne düşünüyorsunuz? E, gerçekten hak ettiği e, ilgiyi görmeye başladı mı?
E,
Zamanı yavaştan geliyor mu?
E, aslında hak ettiği ilgiyi e, görmesi gereken zamanı çoktan aştı bence Legal Tech. E, çok geniş bir alan ve çok e, teknolojiye ihtiyaç duyulan bir alan, hukuk alanı. E, onu bu zamana kadar tabii biraz daha kapalı bir e, bakış açısı vardı legal tech alanına ama tabii yeni nesille birlikte ve e, teknolojiye daha çok e, eğilim gösterilen e, yıllarla birlikte artık legal tech alanında yavaş yavaş yayılmaya ve gerektiği değeri, hak ettiği değeri görmeye başladı diye düşünüyorum.
Teşekkürler. Son olarak bu alanda girişim yapmak isteyen gençlere ne tavsiye edersiniz?
E, bu alanda girişim yapmak isteyen gençlere ihtiyaçları e, doğru tespit edebilmek e, ve e, avukatlarda özellikle legal alanında hizmet veren sektörlerde e, güven oluşturabilmek oldukça önemli. Çünkü hukuk alanındaki hizmet veren insanların gerçekten güvenilir e, bireylerle karşılaşmaya ve güvenilir teknolojilerle karşılaşmaya ihtiyaç duyduğunu düşünüyorum.
Teşekkürler Gökçe Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Ürün fikirlerinizle ilgili burada mentörlerden yeterince destek alabildiniz mi? Program nasıl geçti?
Bayağı iyi aldım. Ee, sunumumu da yaptım. <laughs> Bakalım sunacağız.
O zaman bol şanslar diliyoruz.
Teşekkürler.
Ön elemeler bitti. Ee, İlk turda Cyber Security, Fintech ve Legal Tech startuplarından seçilenler oldu. Bu seçilen girişimler şimdi ikinci turda aslında daha doğrusu finale çıkacaklar. Bu finalde de jüriden alacakları puana göre para ödüllerine sahip olacaklar. Bence güzel işler var. Ama e, seçilmeyen girişimlerin de bence devam etmesi lazım. Devam etmeyen girişimlerin de bu işin peşine gitmesi gerektiğine inanıyorum. İş modeli şu an doğru olmayabilir ama çok fazla geliştirme fırsatı doğuyor. O yüzden e, bu geliştirmeyle birlikte e, fazlasıyla faydalı ve e, para yapabilecek işlerin olduğuna inanıyorum. Bu arada yine kazlarımız burada. Şu an bağırdıklarını anlayacağınız üzere şu an besliyorlar. Hemen onları da göstereyim. Şurada insanlar kazları besliyor. Ben de sürpriz bir yere gidiyorum. Birazdan gösteriyor olacağım. Ama önce kazlarımızı görelim.
Belli bir premium üyelik çerçevesinde e, burada belirttik. Artı bir de şöyle bir özelliğimiz var. Türkiye'de ilk kez Metaverse Hukuk Bürosu konseptini geliştirdik. Ama onu
Peki biz buna nasıl bir çözümle geldik? Aslında bir decentralized app oluşturduk. Bu app içinde product, K Y C, Customer Rating algoritmla beraber aslında smart contract'larla beraber bu sürecini, bu süreçleri tamamen decentralized bir şekilde smart contract'lar üzerinden ilerletiyoruz.
Aynı zamanda bir chatbotumuz olacak ve sıkıştıklarında işte Allah'ım işte girdim bu mahkemeye ama nereye oturacaktı diye sormaları gerektiğinde bu chatbot'tan yardım alabilecekler.
Yegane yatırım yaptırma. Bu M V P olarak düşündüğüm bir ürün.
Ee, özel bir kart ile harcama başına yüzde X oranında diyorum. Çünkü bu bir ekosistem olacak. Ee, ürünün hissesinden stock back yapacağız. Kişi firmadan ürünü alıyor. O firmanın hissesinden, o firmanın tercih ettiği bir hisseden e, stock back yapıyoruz. Böylece
İlk ödülünü kazanan proje ekibi. Gerçekten muazzam bir iş çıkardı. Beşinci olan proje ve ekibi FinGame projesi Dilek Taşhanlı sahneye davet ediyorum. Tebrikler. Tebrikler. Bu ekip sadece bugün değil, gelecekte de adından söz ettirecek bir projeye imza attı. Dördüncülük ödülünü kazanan ekibi sahneye davet ediyorum. Gale Force takımı Şimal Özvinçer. Tebrikler. Dördüncülük ödülü olan kırk bin Türk Lirası ödülünü vermek üzere Fırat Kavlak'ı sahneye davet ediyorum. Tebrikler. Üçüncülük ödülünü kazanan bu ekip geleceği şekillendirecek muhteşem bir proje sunuyor. Üçüncülük ödülünü kazanan ekip alkışlarınızla Sigmalar takımı Alperen Turan, fakat aramızda yer almıyor, sekiz yirmide uçağı varmış. Onun yerine Alperen Ceyhun Mecit'i temsilen ödülünü takdim almak için sahneye davet ediyorum. Üçüncülük ödülü olan elli bin Türk Lirası ödülünü vermek üzere Akbank Lab'den Selim Yüksel'i davet ediyorum sahneye.
Vekaletten alıyorum, Ankara'ya götüreceğim.
<laughs> Tebrikler. Yaratıcı düşünceleriyle dikkat çekiyor. Şimdi ikincilik ödülünü kazanan ekip alkışlarınızla A R S üç takımı Malik Malkavi. İkincilik ödülü olan yetmiş bin Türk Lirası ödülünü vermek üzere Marmara Teknokent I D Incubation Kuluçka Merkezi Yöneticisi Kübra Altay'ı sahneye davet ediyorum.
Birincilik ödülünü kazanan bu ekip, inovasyonun önemini gösteren büyüleyici bir fikir ortaya koydu. Büyük bir alkışla sahneye davet ediyoruz. Büyük bir coşkuyla birincilik ödülünü kazanan ekibi sahneye davet ediyoruz. Birincilik ödülü alan ekip L A S takımı Orçun Çetin. Tebrikler, alkışlarla. Birincilik ödülü olan yüz bin Türk Lirası ödülünü vermek üzere Sabancı Üniversitesi Inovent Genel Müdürü Sayın Ziya Alpay'ı sahneye davet ediyorum.